Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla bu hafta da sizlerle beraberiz. Havaların da ısındığı son günlerde e, özel e, konuya da hava durumuna da uygun e, değerli bir marka var. Gree Klima bu hafta bizlerle beraber ve e, yaratıcı yönetmeniyle birlikte e, farklı, çok e, enteresan üç tane film var. E, ürün modellerini tanıtan. Bugün bu konunun derinlemesine e, paylaşacağız sizlerle. Hemen konuklarıma geçiyorum. Sizlere takdim ediyorum. T L C Klima Pazarlama Müdürü Serdar Ekmekçi, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve T L C Klima Genel Müdür Yardımcısı Filiz Doğan, siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Yaratıcı Yönetmen ve Kreatif Direktör Ali Göral, sizler de hoş geldiniz. <laughs> Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz.
Evet.
Şimdi Filiz Hanım'a sözü vererek aslında başlamak istiyorum. Çok ilginç, dikkat çekici, son tüketiciyle oldukça güzel bir bağ kuran ve yüzleri gülümseten, yani bir klima markasından bu kadar fazla şey mi, bir kerede bu kadar şey anlatılabilir mi? Mümkünmüş demek ki. Güzel formüller var, keyifli ürünleriniz var. Sözü size vereyim isterseniz.
Teşekkür ediyoruz. E, klima e, sektörü birazcık evet soğuk bir sektör olarak e, hissedilebiliyor. Klima biraz daha böyle soğuk bir cihaz. Belki hani çok bağ kurmadığını düşünüyoruz müşterilerimizin ama aslında tam da hayatımızın ortasında. Çünkü e, onsuz bir ortamda iyi hissetmemiz, mutlu olmamız, e, ilişkilerimizi e, iyi seviyede tutmamız da mümkün değil.
Çok doğru.
O yüzden e, bu e, noktada biz geçen seneden başlayarak zaten şunu ifade ettik. Artık klima temel bir ihtiyaç. Hem iklimin geldiği nokta, hem şehirleşme, hem de teknolojinin gelişmesiyle geleneksel ısıtma sistemlerine alternatif olmasıyla aslında yaz kış hayatımızda, evimizde, ofisimizde bizimle beraber olan bir ürün klima. E, biz de duygusal bir e, markayız. E, en başından beri duygularla hareket etmeyi seviyoruz. E, çünkü ne olursa olsun bir ürünü ne zaman aldığınızı unutabilirsiniz, kimden aldığınızı unutabilirsiniz, fiyatını da unutursunuz ama o ürünle birlikte geçirdiğiniz zamandaki tecrübeyi, deneyimi, duyguyu unutmazsınız. Biz de bu noktada müşterilerimizle, tüketici demeyi de sevmiyoruz çünkü artık akıllı tüketime yönelmemiz gerekiyor.
Doğru.
E, Fiyat performans odaklı, daha akıllı alışveriş yapabileceğimiz, doğru ürünü seçebileceğimiz bir noktada buluşmak istiyoruz. Bu sorumluluğu sadece tüketiciye vermek de mümkün değil. Marka olarak biz de hizmetimizle, ürünümüzle onları bu noktada buluşturuyor olmak sorumluluğunu taşıdığımızı düşünüyoruz. O yüzden de hem e, klima temel bir ihtiyaçtır dedik, hem e, bunun bir formülü de var dedik aslında e, mutlu olmanın ve e, yazı güzel, keyifli geçirmenin ve kampanyamızı bu çatı altında oluşturduk.
Aslında e, teknik bir ürün e, olmasıyla birlikte e, duygu temelli iletişimle aslında gerçekten bunun bir ihtiyaç olduğunu e, izleyicilere gösteriyorsunuz, hatırlatıyorsunuz belki. Yani bir klimayı satmak değil de bu klimanın e, senin hayatına katacağı konforu da biraz ortaya koyuyorsunuz. Sevgi, saygı da var, karpuz da var, kiraz da var. <laughs> Şimdi tabii izleyicilerimiz ne oluyor burada <laughs> deniyor diyor olabilir ama ben burada Serdar Bey'e de biraz e, sözü vermek istiyorum. Çünkü bu iletişimdeki bu ton, bu değişim, e, karşıya geçiş, e, müşterilerinizden nasıl karşılandı, ne hedeflediniz aslında bu iletişimde? Biraz onu sizden dinleyelim.
Teşekkür ederiz. Gree Klima olarak iki bin on altı senesinden beri e, Türkiye'de e, bu markanın temsilcisiyiz. E, iki bin on yedi senesinden beri de reklam filmleri yapıyoruz. İlk başta tabii daha çok marka odaklı reklamlar çektik. Markayı Türkiye'ye tanıtmak, nasıl bir marka olduğunu göstermek.
O dönemde biraz bunun bu gerekiyordu zaten bu arada. Gree Klima üzerinde değil de bu özellikle son üç dört yılda hızlı bir şekilde e, lafınızı kesmiş gibi oldum, kusura bakmayın ama yani iletişimde biraz karşıya söylediğiniz, e, anlattığınız hikayeler oldukça hızlı bir şekilde değişti bu arada.
Hiç önemli değil. Doğru. Doğru. Bunun nedeni e, global bir üretici Gree. E, yüz altmış ülkede e, temsilciliği olan altmış milyon adet e, üretim kapasitesine sahip. Aslında çok büyük bir marka fakat Türkiye'de bilinen bir marka değildi iki bin on altıya kadar. Hatta iki bin on yedide yine e, Ali ile birlikte çekmiş olduğumuz e, filmde bu klimanın en büyük problemi Türkiye'de çok az biliniyor olması ama dünyada çok meşhur bir klima söylemiydi ve ekranlara bir, biz ilk öyle çıktık. Sonrasında tabii klimanın e, işte altı yıl garantili bir e, Türkiye'de nadir ürünlerden bir tanesi olması, e, bütün global dünyada bilinir olduğunu gösteren çeşitli reklam kampanyaları düzenledik. E, fakat geçen sene itibariyle e, artık bu arada yani iki bin on altıdan günümüze gelirken de gerçekten havalar çok ısındı. Yani küresel ısınmanın etkileri artık bütün şehirlerde hissedilmeye başladı.
Maalesef.
E, iki bin yirmide çok ciddi bir pandemi dönemi geçirdik. iki bin yirmideki pandeminin bize getirdikleri arasında artık klima evin bir parçası haline geldi. Bu tabii e, evden çalışmanın yaygın olması, artık home office çalışan gençlerin e, çok fazla olması, e, büyük markaların home office çalışmaya teşvik etmesi gençleri, e, Özellikle çalışan kesimin evde iş yapması ve e, bilgisayar başına geçmesi, evde çok fazla vakit geçirmesine sebebiyet verdi. Bunda pandeminin etkisi çok büyüktür. Ve pandemi sonrası aslında paradigma gerçekten çok değişti. Ve biz de bu noktada söylemimizi aynen, aynen ve buna da bizim ayak uydurmamız gerekiyordu.
Dünya değişti ya. Yani pandemiden sonra.
Markamız buna çok müsait, gerçekten çok müsait. Her türlü e, ihtiyaca cevap verebilen geniş bir ürün gamına sahibiz. Ve e, bu noktada işte enerji tüketiminden e, dayanıklılığına, fiyat performans özelliklerine kadar elimizde böyle bir avantaj varken biz de bunu, işte o duygusallık oradan geliyor. Sonrasında bunu evin içine koymak istedik. Geçen sene de yemek yiyemeyen, uyuyamayan bir çiftimiz vardı. E, ve onların dramını e, göz önüne koyduk ve burada klimanın temel bir ihtiyaç olduğunu vurguladık. Aslında burada sonrasında biz geliyoruz. Aslında öncesi klima. <laughs> Yani klimayı anlatıyoruz, marka sonra geliyor. Fiyatı ve performansı iyi olmalıdır. Gree Klima şeklinde bir anlatımımız vardı ve bunu da sahiplendik açıkçası. Çünkü bu gerçekten çok rağbet gördü. Ya bütün sektöre yaradı aslında o yapmış olduğumuz reklam. Ve sonrasında da e, özellikle kışın bir e, reklam kampanyasına çıktık ki bu çok önemliydi. E, bunları anlatmamın nedeni bu seneki kampanyanın e, temelleri oraya dayanıyor.
Nereye, nereye bağlanacak tabii ki.
Aynen. Kasım'da biz klimanın kışın alınabilirliğini vurgulamak adına yine bir çiftimizi kullanarak, şu, e, bu reklam kampanyasındaki çiftimizi kullanarak bunların güzel bir vakit geçirme ve sonrasında ilişkilerini e, bir sonraki boyuta geçirmekle ilgili aslında konuşurken klimayı ön plana e, çıkartması ve bunu kışın alınabilir bir ürün olduğunu göstermesi açısından gerçekten çok güzel e, geri dönüşleri olan ve gerçekten satışa da çok büyük katkısı olan bir kampanyaydı.
Ne güzel.
Ve bu yazda biz bunu tekrar devam ettirmek istedik. Klima temel bir ihtiyaçtır, fiyatı ve performansı iyi olmalıdır'ı e, sahiplenip bunu e, aslında pekiştirmek istedik. Ve yine aynı çifti kullandık. Ve e, işte onlara e, aralarında sohbet ederken, birbirlerini tanımaya çalışırlarken e, söyledikleri üç K ve üç S formüllerinden bahsettik. Sevgi, saygı, serinlik ve tabii ki yazın e, en temel ihtiyacı olan karpuz ve kirazın yanına klimayı koyduk. Ve bu da açıkçası çok sevildi. Bu e, çok samimi bir yaklaşım ve gerçekten evin içerisinde klima e, birçok noktada hem e, bir ihtiyacı karşılıyor, yaşanabilir hale getiriyor ama mesela klima yüzünden kavga da edebiliyorsunuz evde. E, yani klimayı aç, klimayı kapat, aynen.
Yani kapat diyen vardır, aç diyen vardır. Evet.
Dolayısıyla bu bir duygusal bir yaklaşım aslında. Yani evin bir parçası artık haline gelmiş bu ürün ve bunu biz sahipleniyoruz. Ve bu noktada müşterilerimize en iyi hizmeti, en iyi ürünü götürmeyi de vaat ediyoruz. Ve bu noktada da e, iyi de güzel de geri dönüşler alıyoruz. Sahayı gezdiğimizde e, gerçekten bayilerimiz de çok memnun. Marka büyüyor ve e, bunda da bu kampanyaların etkisi büyük.
Harika. Valla e, tabii uzun süredir de iletişim partneriniz e, Ali, e, sürecin başından beri tahmin ediyorum ki böyle her detayıyla karşılıklı konuştuğunuz, ortak kararlar alabildiğiniz güzel bir birliktelik var ortada. E, Ee, Sayın Kreatif Direktörüm, sana bırakmak istiyorum bu süreci. Çünkü enteresan üç tane iş var. Şimdi sen biraz bahset, ardından filmleri izleyelim.
Tamam, tamam. Şimdi şöyle bir kere bizim Gree Klima ile kurduğumuz ilişki bizim için çok özel bir ilişki. Yani burada bunu söylemiş olmak lazım. Çünkü her sonuçta reklam verenle kurduğunuz kimya, onunla kurduğunuz ilişki bütün reklamların nasıl olacağını belirliyor.
Tabii ki.
Siz ne kadar e, denerseniz, ne kadar çabalarsanız çabalayın, karşınızda bunu takdir eden, bunu anlayan bir reklam veren yoksa bir pek bir anlamam kalmıyor.
Bir anlamı yok zaten.
Gree Klima her zaman ya bu sıkıcı olmuş, daha enteresan bir şey yapamaz mıyız diyebilecek bir reklam veren. Bugün Türkiye reklam sektöründe çok nadir örnekleri var bu işin artık.
O endüstride gerçekten ayrışıyor.
Birincisi bu. Sadece bunu yaptık ve biz böyle kendimize alıyoruz gibi olmayalım. İkincisi de ben bütün kariyerim boyunca hep istikrarlı yaratıcılık peşinden koştum. Bunun bir platformunun olması, bir lisanının olması, insanlar seyrettiği zaman ben daha önce aa böyle bir, böyle bir klima reklamı seyretmedim demiş olması bizim için önemli. Klima takdir edersiniz ki doğası itibariyle hayatın çok da içinde bir ürün değil. Yani işte yanında taşıyabileceğin, çantana koyabileceğin ya da oradan buraya götürebileceğin bir ürün değil. Duvara takıyorsun, ilk gün satın alıyorsun, monte ediliyor. Artık hayatında o bir köşede durmaya başlıyor.
Ya buzdolabı, çamaşır makinesi gibi bir durum.
Aynen öyle. Ee, biz bunu değiştirmek istedik. Çünkü e, bakın reklamlara, e, kuşakta seyrettiğiniz reklamların yüksek orandaki sayısı bir evin salonunda geçer. Şimdi bir evin salonunda geçtiği zaman da ayrışması, diğer reklamlardan farklılaşması çok zor. Aslında kuşakta bir reklam yayınladığınız zaman sadece kategorik olarak rekabet içerisinde değilsinizdir. Dikkat ekonomisi olarak bütün reklamlarla rekabet edersiniz.
Özellikle bu kadar yoğun şeye maruz kaldığımız işin sosyal medyası, televizyonu, radyosu, e, dikkat çekmek çok kıymetli tabii.
Evet. Ha, çok önemli. Ondan dolayı da aslında bu bizim ekibin icat ettiği kucaktaki klima bizim önümüzü çok açmış bir, çok basit görünen ama hayatın her yerinde klima reklamı yapabileceğimiz bize bir formül sundu. Bundan dolayı da biz aslında böyle bir üç tane reklam yaptık bu sene. Ondan evvel de işte Serdar ve Filiz'in bahsettiği klima temel bir ihtiyaçtır. Fiyatı ve performansı iyi olmalıdır. Gree Klima. Bu işte ikinci senesinde kampanyayı derinleştirmeye çalışıyoruz yıllar geçtikçe.
Peki çok kısa üç K, üç S ve Multi'den bahsedip filmleri izleyip üstüne devam etmek istiyorum. Senden dinleyelim mi abi?
Olur. Şimdi birinci filmde e, sevgi, saygı, serinlik bir ilişkinin formülü olarak bakmak.
Hakikaten de bir ilişkinin formülü sevgi, saygı, serinlik. Çünkü yani sevgi, saygı tabii ki çok önemli. Ama evin içerisinde yaratılan iklim de çok önemli. Yani serin ve <laughs> e, mutlu edici bir ortamın olması e, yaşanabilir bir ev için önemli. E, karpuz, kiraz, klima hikayesi de o da şöyle düşünün. Yani e, herkes yaz insanı, herkes yazı çok seviyor ama herkes de bir yandan sıcaklardan şikayetçi. Sıcaklardan şikayetçi olmayan çevremizde hiç kimse yok yaz olduğu zaman. Ya çok sıcak esmiyor, çok nemli. İşte yaz bu yani zaten. Yani, yani hava sıcak olacak ki yaz olabilsin, denize girebil ya da kiraz olsun ya da karpuz olabilsin.
Evet. Abi tabii bir de büyük şehirlerde büyük, daha büyük sıkıntı tabii yazlık bölgelerde olmadığın takdirde şehrin içerisinde, merkezinde o sıcağa, o e, kapalı yerde maruz kalmak klimasız ortamda yani mümkün değil zaten yani. Bu arada klima kullanmaya, evinde kullanmaya, işinde kesin kullanıyordur bu arada yani.
İnsanlar evde olmadığı zaman alışveriş merkezlerine gidiyorlar. Yani klimalı ortam aramak için yani.
Yani tabii ki. O da bir...
Sonuçta klima bugün gerçekten temel bir ihtiyaç. Ee, üçüncü reklam, o reklam diğerinden daha farklı bir yerde. Çünkü kategorisi farklı, multi. Onda da aslında çok farklı bir şey denedik. Yani çekim tekniği olarak onu tek plan çektik. Yani hiçbir kamera e, durmadan yani bir yerden başladık ve bir hikaye olarak anlattık. Orada bizim ekipten de insanlar oynuyorlar.
Ne güzel. Ya bir de işlerde şöyle teknik bir şey anlatmıyorsunuz.
Ee,
İşin aslında temel ihtiyacına odaklandığınız üç tane film var ya, o çok bence anlamlı ve gerçekten tüketiciyle böyle bağ kuran, değerli olmuş. Filmleri izleyelim.
İzleyelim.
Sonra sizden devam edelim.
Buse, senin için aşamayacağım engel yok.
Emre alemsin ya.
At olmak da zormuş ya.
Öyle mi diyorsun? Hadi gel.
Buse, sen yaz insanı mısın, kış insanı mı?
Ben var ya tam bir yaz insanıyım. Böyle tiril tiril giyineyim de çok sıcak olmasın. Yani terlemeyi hiç sevmem. Nemden nefret.
Ha, sen yazın sadece keyifli taraflarını seviyorsun. Tam bir üç K insanısın.
Üç K ne ya?
Karpuz, kiraz, klima.
Klima.
Salonumuz klimalıdır diyorsun yani.
Yazı yaşanır kılan klimaysa hayatı yaşanır kılan sensin.
Ya.
Güzel bir yaz için klima temel bir ihtiyaçtır. Fiyatı ve performansı iyi olmalıdır. Klima.
Buse, ilişkiler de bisiklet gibidir biliyor musun?
Hı.
Gayret gösterirsen ilerler.
Ya sen nasıl her şeyi böyle ilişkilere bağlayabiliyorsun ki? Hayır, başarıyorsun da.
Ee, var bizde de bir şeyler. Buse, sence mutlu bir ilişkinin formülü nedir?
Hı. Tabii ki üç S. Sevgi, saygı ve serinlik.
E tamam. Sevgi kalpten, saygı aileden, serinlikte klimadan.
Mutlu bir yaz için klima temel bir ihtiyaçtır. Fiyatı ve performansı iyi olmalıdır. Klima.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Hadi iyi geceler kuzularım.
İyi geceler.
İyi geceler hayatım. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yani <laughs> inanılmaz gerçekten. Ee, bir de işlerde dikkatimi çeken bir şey var. Ses çok, çok tanıdık geliyor. Ee, dublaj sanatçısı kim?
Naçizane ben konuştum onları.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Serdar Bey, geri dönüşler nasıl? Şimdi multi sistem teknolojisi e, diyoruz da aslında işin çok net performansını da ortaya koyan bir ürün. E, ben ama tabii biraz şeyi merak ediyorum. E, geri dönüşler nasıl oldu? Bu işi ortaya koyduktan sonra. İlk yayın ne zamandı?
İlk yayın e, bayram sonrası itibariyle başladık.
Hı.
E, daha henüz havalar ısınmamıştı. E, ve daha bu sene, geçen seneye göre bu sene biraz daha geç yaz e, geldi. Halen daha e, sıcaklıklar yeni yeni artıyor. E, bu sebepten dolayı öncesinde bir hazırlık olması açısından e, işte bayram öncesinde de bir kuşak, birkaç kuşak girdik ama esas bayram sonrasında ağırlıklı olarak göstermeye başladık.
Nasıl karşıladı peki bunu?
Bu
Önce siz nasıl buldunuz? <laughs> Yani nasıl karşıladınız işleri?
Biz çok eğlendik yani biz hem çekimlerde hem sonrasında satış ekiplerimize e, ilk gösterimleri yaptığımızda ben e, Çok fazla seyrettiğim için o gösterimlerde genelde ekrana değil e, kitleye bakarım.
Başka, evet.
E, ve o yüz surat ifadeleri sahne sahne nasıl değişiyor ve bunu organik olarak aslında uzun reklamlar bunlar.
Evet.
Fakat e, uzunlukları hemen yani kaç saniye diye sorduk mesela. on saniye diyen oldu, on beş saniye diyen oldu. Yani e, bu çok güzel bir şey. Yani bu reklamın kendisini izlettirdiğini gösteriyor. Özellikle burada e, geri dönüşte hem iş ortaklarımızdan, sonuçta baktığımız zaman e, bizden çok daha büyük e, markalarla rekabet etmeye çalışan bir markayız. E, geri dönüşlerin artık e, gayet güzel olması beni çok sevindiriyor. Şöyle örnekleyebilirim. E, bayi ziyaretlerimizde şunu söylüyor artık e, bayilerimiz. Biz artık griyi anlatmak için uğraşmıyoruz diyorlar ki bu çok güzel.
Ne güzel.
Yani hani artık o bir renk değil. Yani gri klima yok ben beyaz istiyorum diyen e, müşterilerimiz vardı. Bunu inkar edemeyiz. Artık bundan yavaş yavaş sıyrıldık. Dijital taraftaki geri dönüşler çok daha güzel. Çünkü dijital tarafta çok daha fazla şey
Tabii. Bir de onu anlık da nabzı tutabiliyorsunuz orada.
ölçümleyebiliyor, ölçümlüyoruz, yorumları takip edebiliyoruz. Direkt olarak ne kadarlık geri dönüş, ne kadarlık planladık ve bunun gerçekleştiğini e, direkt okuyabiliyoruz ki şu açıdan e, söyleyebilirim. Planlananla gerçekleşeni arasındaki en büyük farkın olduğu kampanyamız bu oldu.
Çok güzel.
Bu da e, bizleri çok mutlu ediyor. İnşallah bu yazda e, geri dönüşlerini almaya devam ettikçe daha da mutlu olacağız.
İnşallah. Ben e, son sözü Filiz Hanım'a vermek istiyorum. Vakit kalırsa e, ilaveni beklerim tabii ki. Fakat tabii reklamlara baktığımızda sadece serinlik değil, sevgi, saygıdan söz ediliyor. Bunlar önemli değerler.
Doğru.
E, yani tüm e, insan ilişkilerinde de oldukça önemli. Sizin de şirket D N A'nızı zaten yakından biliyoruz. E, neler söylemek istersiniz? Buraya
Ee, Bizim için de evet, teşekkür ediyorum. Başarının aslında bir formülü e, bu üç S. E, Hem özel hayatlarımızda hem e, T L C kültüründe e, bizim için çok önemli. Çünkü sevgi, biz işimizi çok seviyoruz. Biz e, yönetim kurulu başkanımız kırk senedir e, Akın Bey bu sektörde. <clears throat> E, yine e, yönetici ortağımız Sema Hanım yirmi sene, e, yöneticilerimiz minimum on on beş senedir iklimlendirme sektöründeler. Çok severek yapıyoruz bu işi. Biz klimacıyız diyoruz. Bugün de klimacıyız, yarın da klimacı olacağız. E, saygıda e, bir kere e, önce tüketicimizden başlıyor, müşterimizden başlıyor. Onun bize karşı gösterdiği ilginin, e, tercihin, bütçesinin, e, çalışanlarımızın, işte teknisyenimizin, alın terinin, yani bu e, bütün paydaşların e, bu marka için buluştuğu noktadaki e, verdikleri emeğe saygıyla e, bütün süreçlerimizi e, ve şeffaflıkla yapılandırmaya özen gösteriyoruz. Bu da otomatikman zaten güveni getiriyor. Biz bu yolun uzun soluklu bir yol olduğunu düşünüyoruz. Bir eve bizi kabul ettiyse müşterimiz, artık o bizim bu yolda yoldaşımız. Biz o gözle bakıyoruz ve bütün süreçleri de bu şekilde şekillendiriyoruz. Reklam kampanyamızla bunu herhalde duygusal olarak geçirmek açısından etkili olduğuna inanıyorum ben. Ali'ye de teşekkür ediyorum. Çünkü o bizim duygularımıza gerçekten bir şekilde dile getirmemizi sağlıyor. İnşallah müşterilerimize, tüketicilerimize de bu duyguyu geçirmişizdir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Ee, sevgi, saygı ve serinlik diyoruz.
Evet. <laughs>
<laughs> Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkası programımızın da sonuna geldik. Haftaya e, yeniden sizlerle beraber olacağız. Herkese sağlıklı, güzel, serin bir hafta sonu diliyoruz efendim. Hoşça kalın.